Cümleden hayırlı sabahlar diliyorum yine güzel bir Ramazan sabahında. Kainatın gelmiş geçmiş en büyük komedyen şarkıcısı ve kuvvetli insan benim derken, sabah derken işte böyle abisi gel. Tramvaya giderken unutma bili gep bili bom işte böyle kardeşim Tom ver bir jeton Necdet Tosun ton ton. Çünkü telefon açacağım canikom. w w w nokta com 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 koş bana koş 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 koş. Yani bana abone ol, abone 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 ol. Ben buradayım çok hoş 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 hoş. Şimdi kanalından tekrar yayınımıza başlamış bulunuyoruz. Evet, bana göre en büyük komedyenin ve her komedyenin zaten olması lazım bir sloganı, bir açılış tekerleme. Fakat dünyada sadece bende var bu tekerleme olayı ve böylece yine dünyanın en büyük komedyeni olduğumu açıkça ve netçe gösteriyorum. Diğerlerinin yüzer tane hocası var, benim hocam yok. Fakat onlara bu aklı veren bir hoca da yok yani. Tekerlemeleri yok çünkü böyle komedyen olmaz işte. Komedyen burada. Şimdi erkenden spor haberlerine başlıyoruz. Şimdi dediğim gibi Fenerbahçe'miz e, Real Madrid'i, Barcelona'yı hepsini yenecek şekilde oynadı ki dürüst bir hakem olsaydı ona iki bitmişti maç. Sadece beş tanesi penaltı yani. Verilmedi. Tabii penaltılar verilse karşı takım daha çok asılmaya bakacak bu sefer. Açık verecek. Belki de on beş yirmi tane gol atacağız yani açıkçası. yirmiye iki bitecek maç. Ee, yani <clears throat> yani yirmiye sıfır bitecek. Şimdi e, gelelim penaltılara. Kardeşim şimdi penaltı yavaş atılırsa yüzde elli goldür, yüzde elli değildir. Fakat penaltı zaten e, sert bir vuruşla yapılan bir olaydır. Yavaş vuruşla asla olmaz. Çünkü sert vuruşla yapılıp yüzde yüz goldür. Kaleci tutsa da topla beraber gider. Hatta ben de ondandan onlarla beraber giderim. Şimdi geriliyor, geriliyor, geriliyor. Ondan sonra ne yapıyor biliyor musun? Lakayt lakayt yürüyor. E gerildim madem koş vur suratlı kardeşim sert topa. Yürüyor, yürüyor, yürüyor. Sonra bacağını kaldırıyor, vuracakmış. Öyle sert vuruş yapamaz ki zaten. Yani yapsa da çok etkili olmaz. Yani saçma sapan olaylar yani. Yazık o aldıkları milyon dolarlara. Mourinho'ya da buradan ders veriyorum. Karşıdaki teknik direktör ağız okuma yöntemiyle okudum. Çocuklara dedi ki zımba gibi sert vurun dedi. Açıkça netçe söylüyorum. Mourinho niye bunu söylemedi? Çünkü bilmiyor. Daha cahil. elli milyon euro alıyor fakat bunu bilmiyor. Ben kırk elli milyon euro almıyorum. Fakat bu aklı veriyorum. Tamam hemşerim. Ben dünyanın en iyi futbolu seçildim. Binlerce penaltı kullandım. Daha hiçbir tanesi kaçmadı. yüz taneden fazla kornerden golüm var benim. Yani Maradona'nın bile beş tane, dört tane, beş tane kornerden golü var hayatı boyunca. Benim yüz taneden fazla.
Şimdi ben Şenol Dona, Şenol Aykutlarımız, Şenol Aykutlarımız gelmiş geçmiş en büyük futbolcu olarak penaltı kesinlikle zımba gibi Allah ne verdiyse gücümüzle vuracağız. Sanki Mourinho bunlara demiş ki ya sakın sert vurmayın, tamam mı? Yoksa top patlar. Patlarsa başka top yok ha. <laughs> Burada da ön bir komedyen olduğumu gösteriyorum bak. Sakın sert vurmayın ha, top patlar başka top yok. Ya kardeşim vurun vurun, Allah ne verdiyse vur de be. Pat... Sonra Mert Hakan ne anlar ya müdafaa oyuncusu? Golle alakası olmayan kişiyi vermişsin penaltıya. Daha e, çerçeveyi tutturamıyor. Attırsana En-Nesyri'ye, Cenk Tosun, bunlar sert vuran kişiler. Amrabat, ben de Şenol Amrabat. Yani sert vururum, gider top kardeşim. Oldukça sert vururum. Yusuf da sert oynuyor. Bırak ona. Yani ben yani vururum topa, golle topla beraber batarım kaleye ya. Koşarım öyle koşarım ki duramam, kaleye ben girerim toptan evvel ya. Ne biçim penaltı atıyor. Yazık alınan milyon dolarlara. Öyle kardeşim. Ya da vereceksin kardeşim ceza. Bu çok önemli maçtır. Milyon dolarlar almayı bildiğin gibi bu penaltıyı böyle maçta atamayana bir milyon dolar ceza. Hadi. Sert vur demeden nasıl sert vuruyor? Çünkü bir milyon dolar vermek işine gelmez. Tamam mı? İşte bunu getirecekler futbolda. Öyle saçmalık da yok. yüz yirmi dakika yazık o kadar e, yani e, harcanılan e, yani enerjiye, yeteneğe yazık ya. Eze eze oynandı. Doğru düz hakem olsa yirmiye ona sıfır, yirmiye sıfır bitecek maç. E git onu penaltılarla hediye et olaya. Yani öyle bir saçmalık var mı kardeşim yani? Hediye etmiyorsun, kendini alacaksın. Onlar sana hediye edecek ya. Allah Allah. E, bileğimizin hakkıyla alıyoruz. Şikeli maçta bileğimizin hakkıyla alıyoruz maçı. Söke söke alıyoruz işte. Yani diyeceksin ki vur kardeşim vur. Sanki onlara demiş ki aman sakın sert vurmayın top patlar ha, sonra top patlar. Aman sakın sert vurmayın sonra top patlar ha, başka top da yok. <laughs> Ya sahada bin tane top var kardeşim. Top da patlamaz zaten, merak etme, patlasa da bin tane top var sahada. Vur Allah ne verdiyse diyeceksin ya futbolcuya. Bunu Mourinho söyleyecek ya. Artı cezayı da vereceksin kardeşim. yüz bin dolar veya bir milyon dolar, neyse on milyon dolar. Hadi bakalım kaçırsın da göreyim o penaltıyı. Yani dünyanın gelmiş geçmiş en büyük futbolcusuyum. Binlerce penaltı kullandım. Daha bir tane kaçırmadım ya. Çünkü zımba gibi vuruyorum ben. Ki bir atsam var ya o kadar yetenekliyim ki kalecinin belini kırıyorum. Top tıkırlanarak gidiyor. Hani kaleci dönse e, yakalayacak topu. Fakat beli kırıldı gibi olduğu için yakalayamıyor. Bir kere attım öyle hayatımda yani. E, sonra dedim Penaltı dünyanın en büyük futbolcusu olarak diyorum ki penaltı sert vuruşun e, <clears throat> yani e, işidir. Sert vuruşun olayıdır. Penaltı olayı sert vuruşun olayıdır. Hatta en sert vurulacak, futbol içindeki en sert vurulacak olay penaltıdır yani. Hani kırk metreden elli metreden olan goller var ya, ondan bile sert vurulacak penaltıya. Bu kadar kolay ya. Yok yakınmış da e, vatandaş hesapta iyi futbolcu da koşmadan atarsın. Ne atarsın? Attın mı? Sert atacak kardeşim, sert. Ben senden bin kat, milyar kat iyi daha iyiyim ya. Bu yaştasını aldığın